Değerli arkadaşlar, siz kıymetli basın emekçilerimizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Malumunuz üzere iki gün sonra tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlanacak. Hatırlanacağı gibi 12 Eylül darbesi sonrasında 1 Mayıs yasaklanmıştı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Başbakanlığı döneminde ise 2008 yılında Emek ve Dayanışma Günü olarak kutlanmaya başlandı. 2009 yılında da resmi tatil olarak ilan edildi. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettikleri gibi emek bizim inancımızda ve kültürümüzde müstesna bir kıymete ve öneme sahiptir. Bu hassasiyetle işçi hakkının korunmasına her zaman öncelik verdik. Bu hakkın istismar edilmesine, örselenmesine hiçbir zaman müsaade etmedik. Bu anlayışla ekmeğini alnının teri ve gözünün nuruyla kazanan, ülkemizin gücüne güç katan kamu ve özel sektörümüzdeki işçi kardeşlerimizin, tüm emekçilerimizin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü canı gönülden Tebrik ediyorum. Değerli basın mensupları. Toplantı ve gösteri yürüyüşü demokratik bir haktır. Ve bu hak anayasamız tarafından güvence altına alınmıştır. Ancak burada çok önemli bir hassasiyet var. O da demokratik hak olan toplantı ve gösteri yürüyüşlerinin toplumumuzun huzurunu, güvenliğini ve kamu düzenini aksatmamasıdır, atmamasıdır. Başkalarının hak ve özgürlüklerini engellememesidir. Anayasamızın 34. maddesiyle Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 11. maddesi de işte bu hassasiyetlere yer vermiştir. Bu yola gelirsek değerli basın mensupları. 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü nedeniyle şimdiye dek 55 ilimizde 103 ayrı etkinlik müracaatı yapılmıştır ve bunların tamamına izin verilmiştir. Tam da burada İstanbul'la ilgili olarak ayrı bir parantez açmak istiyorum. Zira İstanbul medeniyetimizin baş tacı, dünyanın 15. büyük metropolü ve nüfusu 131 ülkeden daha fazla. 2023 yılında Yaklaşık 17,5 milyon turist ağırlayan İstanbul, aynı zamanda eğitimin, kültürün, sanatın, ticaretin ve üretimin de merkezidir. Bizim önceliğimizde böylesine önemli bir mega şehrin huzuru, güvenliği ve kamu düzenidir elbette. Yine bildiğiniz üzere İstanbul genelinde toplantı ve gösteri yürüyüşü yer ve güzergahı valimizce her yıl Ocak ayında tespit ve ilan edilmektedir. Ve bu yıl İstanbul'da 40 ayrı yer ve güzergah ilan edilmiştir. Tıpkı geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi. İşçi konfederasyonları ve onlara bağlı sendikaların ilan edilen yerlere yaptıkları müracaatlara izin verilmektedir. Ancak bu yıl bir konfederasyon ve bazı sendikalar 1 Mayıs'ı Taksim'de kutlamak için hem yazılım başvuruda bulundular hem de Taksim'de buluşalım çağrısı yapmaya devam ediyorlar. Oysa kendilerine bu taleplerine izin verilmeyeceği İstanbul Valiliğimiz tarafından yazılı olarak bildirildi. Ayrıca görüyoruz ki terör örgütleri de son bir haftadır 54 ayrı sosyal medya hesabından Taksim Meydanı'na gelin çağrısı yapıyorlar. Burada çok açık ve net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Taksim Meydanı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanunu kapsamında belirlenen ve ilan edilen yer ve güzergahlar arasında değildir. Çünkü Taksim Meydanı ve çevresi konumu itibariyle toplantı ve gösteri yürüyüşü için uygun değildir. Araç ve yaya akışının çok yoğun olduğu bu bölge güvenlik tedbirlerinin alınmasını zorlaştırdığı gibi kişi hak ve özgürlüklerinin korunmasında da ciddi riskler barındırmaktadır. Bir hak ve özgürlüğü koruma adına mülkiyet hakkı, serbest ticaret yapma hakkı, seyahat hak ve özgürlüğü ile diğer kişisel hak ve hürriyetleri riske edilemez. Hele ki Sosyal medyadan çağrı yapan terör örgütlerinin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlamalarını bir eylem ve propaganda sahası haline getirmelerine asla ve asla müsaade etmeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nün huzur ve güven ortamında kutlanması amacıyla 1 Mayıs'ta İstanbul'da Toplam 29 cadde ve bu caddelere açılan sokaklar trafiğe kapatılacaktır. Yine il genelinde de 264 noktada toplam 42434 polisimiz görev yapacaktır. Ayrıca 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Gününde İstanbul Valiliğine başvuran konfederasyon ve onlara bağlı sendikaların belirli sayıdaki temsilcileri Taksim anıtına çelen koyabilecek, basın açıklaması yapabilecek, kazancı yokuşuna karanfil bırakarak saygı duruşunda bulunabileceklerdir. Buraya gelmeden önce valimizden bu vakte kadar bu amaçla müracaat sayılarını aldım. 11 müracaat var ve onları saymak istiyorum. Türk iş, hak iş, bağımsız hepsen, birleşik kamu iş, bağımsız teçsen, memur sen, hak sen, mesam, simesen, sahim sen, müracaatlarını yaptılar. Taksim'de çelen koyma, saygı duruşu, basın açıklaması gibi yapmayı arzu ettikleri bu faaliyetlerle ilgili sayılarını emniyetimize, valiliğimize evet bildirdiler ve onlar daha önceki yıllarda olduğu gibi bu faaliyetlerini orada gerçekleştirebilecekler ve müracaatlar da devam ediyor. Değerli arkadaşlar, göreve başladığımız ilk günde ifade ettiğimiz gibi bizim temel referansımız hukuk ve insan haklarıdır. Kişi hak ve özgürlüklerinin kullanılmasından ödün vermedik, vermeyeceğiz. Emek çok kutsal bir kavram ve yürekten ifade ediyorum ki emek olmasaydı Türkiye olmazdı. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifade ettikleri gibi milli hedef belli olmuştur. Ona ulaşacak yolları bulmak zor değildir. Denebilir ki hiçbir şeye muhtaç değiliz. Yalnız bir tek şeye çok ihtiyacımız vardır; çalışkan olmak. Evet. Yüreği kocaman işçilerimiz Sağduyu sahibi çalışkan emekçilerimiz. Büyük ve güçlü Türkiye'nin harcında onların yani sizlerin kutsal alın terleri var. Değerli basın mensuplarımız, sizlerin aracılığıyla bir kez daha tüm emekçi kardeşlerimizin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyor, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.